LojiTekno'dan herkese merhaba. Ben Bartu. Bugün sizlere yeni almış olduğum RAM belleği tanıtacağım. Gördüğünüz gibi Ripjaws V diye bir RAM bellek aldım. G-Skill diyor. Hangisi marka tam olarak bilmiyorum. Intel'de uyumlu olduğunu herhalde burada söylemek istiyor sanırım. Şu şekilde bir RAM bellek görmüş olduğunuz üzere. G-Skill markasının Ripjaws V modeli D D R dört bir RAM on altı gigabayt ve hızı ne kadardı şu an hatırlamıyorum. Yok, kağıtta göremedim arkadaşlar. Şuraya bakayım, yazıyor mu? Yazmıyor fakat üç binin üstünde bir şey olduğunu biliyorum. Evet, doğru, üç binin üzerinde bir hızı var. Tabii ki bu hız değişecek bilgisayara taktığımda. Çünkü benim bilgisayardaki hız bundan daha düşük. Yani aynı hızla çalışacak. Bu bir sorun değil arkadaşlar, merak etmeyin. Bu şekilde güzel bir RAM bellek on altı gigabayt. Şimdi bunu bilgisayara takıp çalıştıracağız, deneyeceğiz bakalım çalışacak mı? Nasıl çalışacak? Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bilgisayara geldim, kasaya. Öncelikle bakın burada ışık yanıyor, yani bilgisayarımıza güç gidiyor. Bunu kapatmamız gerekiyor. Bilgisayara yine kablo çekebilirsiniz veya altındaki düğmeden power supply yani güç kaynağını kapatabilirsiniz. Ki ben öyle yapacağım. Hata yaptım şu an. Evet. Şimdi bu kasayı şuradan bakın çıkarıyorum. Bu şekilde vidaları çıkarıyorum. Yan kapağı açacağım. Evet. Yaptım. Kapağı çıkardım. Bir fan düştü. Önemli değil. Süs olarak duruyordu zaten. Hiç önemi yok. Ben yine mouse'dan koyayım. Heh, orada dursun şimdilik. Bunu buradan yok etmemiz gerekiyor. Evet, yok ettim, evet. Bu fanda durmasına öyle görüntü olsun diye koymuştum. Mavi bir şekilde yanıyor. Şimdi bakın burada bir sürü RAM bellek var. İki tane var yani, bir sürü dediğim. Bu arada ben power supply'nin kablosunu olmaz çekeceğim. Gerek yok ama olsun. Garanti almak istiyorum kendime. Şimdi şöyle bir şey var. Bu belleklerden hangisi on altı, hangisi sekiz onu bilmem gerekiyor. Şu an yirmi dört gigabayt RAM kullanıyorum ben. İkisi de birebir aynı RAM'ler, biri sekiz, biri on altı. on altı onu da ben sonradan eklemiştim. yirmi dört gigabayt RAM'e yükseltmiştim. Bunlardan sekiz olanı çıkarmam gerekiyor. Ki bu sekiz gigabayt, bu taraftaki demek ki on altı gigabayt oluyor.
Bunu buradan çıkarıyoruz. Bunu da buradan çıkarmam gerekiyor. Evet. Burada plastikler var yukarıda, siz şu an göremiyorsunuz. Oralardan o plastiği açıyoruz ve ardından eski RAM'imizi çıkarabiliyoruz. Fakat on altı on çıkardım. Benim sekizi çıkarmam gerekiyordu. Bir yanlışlık yaptım. O yüzden RAM belleği geri takmam gerekiyor. Buraya bunu oturtmam gerekiyor. Hemen oturtup geliyorum. Evet, bakın şimdi sekiz gigabayt olan eski RAM belleğimi çıkardım. on altıyı da taktım. Zar zor taktım. Umarım takılmıştır. Çıt diye ses geldi. Umarım bir zarar görmemiştir. Biraz zor takılıyor. Bir de dikey duruyor ya şu an kasa. Size dikey durmamasını tavsiye ederim. Kasayı yatırın, yapın. Ben şu an onu yapabilecek durumda değilim. Yani uğraşmam. Çok uğraşmak gerekiyor. Benim şu anki bilgisayarımın işte bazı şeylerden, kablolardan vesaire dolayı ben oturduğunu düşünüyorum, umuyorum ve bozulmadığını umuyorum. Şimdi yeni RAM belleğimi de bakın alıyorum. G-Skill Ripjaws V D D R dört, yani D D R dört RAM'i alıyorum. Ekran kartını sürtmeden mümkünse şuradan geçirmem gerekiyor. Heh, şu şekilde bakın. Şuraya şöyle geçirmem gerekiyor. Şurada plastik var. Plastiğin altında bir çıkıntı var. Oraya üstten geçiriyorum. Alttan da aynı şekilde geçirmem gerekiyor. Heh. Oldu ve bastırmam gerekiyor. Bunu şu an size göstermiyorum. Heh. Bastırmam gerekiyor. Çıt sesi duymamız gerekiyor. Heh, şu şekilde. Zor takılıyor. Ne yazık ki. Bayağı bir uğraşmamız gerekiyor. Ben kamera dışında takacağım. Zarar görmesini istemiyorum. Taktıktan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi buradan kasaya çalıştırıyorum. Soğutuculu bir fan bu, biraz farklı. Yani soğutucu RAM demek istedim. Fan dediğime bakmayın. Soğutucu bir RAM bu. Farklı. Bu arada bu mavi fan çalıştı abi. Normalde çalışmıyor. Bu nasıl oldu lan bu? İlginç. Neyse, monitöre bakalım. Heh. BIOS'a girmem gerekiyor. Yan monitörde açılıyor benim BIOS nedense. Evet, şu an bakın BIOS'a girmiş bulunmaktayım. Sistem İngilizce diyor. Türkçe yok değil mi? Aynen, yok maalesef. Evet, şimdi BIOS'ta bakın bir sürü yer var. Burada Memory Profile alanına geliyoruz. Default Profile diyor. Default Profile'ı Custom Profile yapıyoruz. Buraya tıklıyoruz. D D R dört bir şeyler diyor.
sekiz x yüz falan bir şeyler diyor, tam anlamadım. D D R dört iki bin dört yüz olana çekiyoruz. Çünkü bizim frekansımız D D R dört iki bin dört yüz olmalı eski RAM'imizden dolayı. Evet, bunu D D R dört iki bin dört yüz yaptıktan sonra yana gidiyoruz. Save and exit diyoruz. Burada save changes and reset falan bir şeyler var. F on yapacağım ben. F on save and exit oluyor, yani kaydet kapat oluyor. F on yapıyorum klavyeden. Burada bunu değiştirdiğimizi gösteriyor. D D R dört iki bin dört yüz diyor. Enter'a basıyorum ve bekliyorum. BIOS'a yine del tuşundan giriyorum. Evet, bakın iki bin dört yüz M H Z diyor. D D R dört diyor. Total memory, yani toplam hafıza otuz iki bin yedi yüz altmış sekiz megabayt diyor. Yani otuz iki gigabayt oldu. RAM belleğimiz on altı on altı otuz iki oldu. Evet, şimdi yine burada Save and Exit diyebiliriz. F on yapıp Enter yapıyorum. Ardından ben bilgisayara ana kablomu bağlıyorum. Ana monitörümün yani kablosunu bağlıyorum ekran kartıma. Böylece görüntüm artık yan ekrana değil, yani yan monitör değil, ana monitörüme, küp monitörüme gelecek. Evet abi, görüntü gelmiyor. Heh, geldi, tamamdır. Bilgisayarımız kendine geldi. Hemen bakalım. Çıkan ekrandan memory'e tıklıyorum. Ve gördüğünüz gibi otuz iki gigabaytlık bir D D R dördümüz var. RAM frekansı niye böyle gözüküyor? Bir fikrim yok. Sistem diyorum. Sistem diyorum. Ende masasından. Ve bu ekran açılıyor ve bakın gördüğünüz üzere otuz iki gigabayt RAM belleğim mevcut. Artık otuz iki gigabayt RAM belleği kullanabilirim. Görev yöneticisini de açıyorum. Buradan performans sayfasına giriyorum. RAM, RAM'i seçiyorum. Ve burada RAM belleğimin iki bin dört yüz frekansında çalıştığını, yani sorunsuz bir şekilde çalıştığını görüyorum. Artık RAM'im otuz iki gigabayt oldu. Böylece bilgisayarım eskisinden daha da hızlı olacaktır. Siz de bu şekilde RAM belleğinizi yükseltebilirsiniz ve güle güle kullanabilirsiniz. Ben de güle güle umarım uzun yıllar boyunca kullanırım. Evet, bugün bir videonun daha sonuna geldik. C P U Z'de de gördünüz M H Z'yi burada da gösteriyor. iki bin dört yüz demiyor. Biraz farklı gözüküyor. Ama sorun yok. D D R dört bir RAM'imiz var. Evet arkadaşlar, bugün bir videonun daha sonuna geldik. Eğer video hoşunuza gittiyse ve daha çok bu tarzda videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenebilir, kanala abone olup bildirimleri açabilir ve fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Buradayım ben LojiTekno caddede net. Cümleler kısa, kafalar dolu deli ki satır açıp sokağa. Hepsi benim yeri, update hızlı, tutamıyorum bazen. Kodu çöz, ipleri çek delikanlı zaten. Ey kod dili, sokak dili, ikisi de benim dilim. La la.